Sayın Müdürüm, Kurban Bayramı üzerine sizinle sohbetimiz olacaktır. Dilerseniz hemen şu şekilde ben giriş yapmak istiyorum. Kurban ibadetinin ortaya çıkışıyla alakalı Türkiye'deki yaşayan insanların az ya da çok kulağına çalınan bilgiler var. Biz sizin uzman kişi olarak kurban ibadetinin ortaya çıkışıyla alakalı ve insanlığın bundan çıkarması gereken mana ile ilgili bizi bilgilendirebilir misiniz?
Teşekkür ediyorum. Kurban ibadeti insanlığın başlangıcından itibaren Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyla birlikte başlayan bir ibadettir. Zaman zaman şekilleri değişmekle birlikte İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam zamanından bugüne son şekli verilmiş haliyle günümüze kadar intikal etmiş bir ibadettir. Dolayısıyla insanlıkla birlikte var olmuş ve insanlığın her döneminde, her inançta insanların yaptığı bir ibadettir. Hak batıl dinlerin tamamında kurban çeşitleri vardır. Bazılarında insan kurban etmişlerdir. İlkel kabileler, Pagan dinlerde efendim örneğin yanardağ patlamıştır, onu anlamlandıramamışlardır.
Pagan dinlerde.
Tanrı'nın gazabı demişlerdir. Onu susturmak için bakire insanlar, kızları kurban etmişlerdir. Köleleri kurban etmişlerdir. Esir almışlar oldukları insanları tabiat olaylarını sonlandırmak için, afetleri sonlandırmak için efendim kurban etmeye kalkmışlardır. Dolayısıyla şunu ifade etmek istiyorum. İnsanlığın her döneminde hak olsun, batıl olsun kurban anlayışı vardır. Zaten bizim geleneğimizde de canım kurban olsun, anan sana kurban olsun, yani feda olsun anlamında çok sevdiğimiz kişilere, bu aslında doğrusu Yaradana kurban olmaktır ama İnsanoğlu bazen anneler özellikle kendi yavrularına, kendi çocuklarına kullandıkları tabirle canım kurban olsun sana demek suretiyle efendim insanlar çok sevdikleri kişiler uğruna da yapacak oldukları fedakarlıkları kurban olmak şeklinde bir tabirle ifade etmişlerdir. Aslında kurban yakınlaşmak demektir, yakın olmak demektir. Yani kişi artık sevdiğine en yakın halidir kurban. Dolayısıyla Allah Teala insanın bu ihtiyacını diğer insanları kurban etmekle değil, yanlış anlayışlara sapmaktan insanı korumak üzere insanın kurban edilmesi gereken bir canlı olmadığını, halbuki onun yerine Allah Teala'nın o ihtiyacı giderebilecek maddi fedakarlık yaparak Allah'ın yaratmış olduğu eti yenen hayvanları, belirli hayvanları, biz bunları biliyoruz. İşte sığır, koyun, deve cinsinden olan hayvanlardır bunlar. Bu hayvanları Kurban Bayramı günlerinde Kurban Bayramı günleri Zilhicce'nin 10'uyla birlikte başlayan 4 gündür. Bu 4 günde kurban etme, Allah rızası için yapma ve bu şekilde aslında sembolik bir ibadettir. Ya Rabbi, aslında ben canım senin yoluna feda olsun. Sen beni bu kadar mükemmel yarattın. Ben de sana şükran borcu olarak aslında canımı veririm ama buyur kabul et, kurban kesmemizi emrettin. Canımızı istemedin bizden, bunu istedin. Dolayısıyla biz de bu geleneği memleketimizde, İslam aleminde, Türkiye başta olmak üzere asırlardır devam ettiriyoruz. Bu bir hayvan katliamı değildir. Yapılan araştırmalarda, çünkü telef olan bir şey yoktur. Hayvanlar kesilip kesildiği yerde bırakılmıyor. İhtiyaç sahiplerine ve evlerde gıda olarak tüketildiğinden dolayı yine aynı oranda kesilecek olan efendim kasaplık hayvanların bir müddet kesilmediğini ve dolayısıyla o ihtiyacı karşılamış olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla bir hayvan katliamı söz konusu değildir. Aksine berekettir. Ticarette efendim bir memlekette hayvancılık yapan insanlar da onların da bir kazancı olmuş oluyor. Hayatta bir canlılık meydana geliyor. Ekonomide canlılık meydana geliyor. Et alamayan, evine et giremeyen insanlara da paylaşmak suretiyle onların da evine et girmiş oluyor. Sosyal bir yardımlaşma müessesesidir. Dediğim gibi Adem Aleyhisselam'la birlikte başlamış, İbrahim Aleyhisselam'la son şeklini almış ve günümüze kadar devam eden maddi, mali, aynı zamanda ruhi bir ibadettir. Çünkü insan bir nevi kendi yerine kurbanı kesmiş oluyor ve kendi fedakarlığını kurban üzerinden Cenab-ı Rabbine iletmiş oluyor.
Son şeklini Hz. İbrahim'le aldı demiştiniz. Hayvanların kurban edilmeye başlaması Hz. İbrahim, Hz. İsmail kıssasından başlıyor sanırım.
Evet, evet.
Peki İslam alemi bu çok eski geleneği, siz biraz da bahsettiniz biraz önce de, geleneği neden devam ettiriyor? Bundaki mana anlam nedir?
Bu şeydir, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın emridir. İmkanı olanlar için namaz kıl, kurban kes ifadesi Kur'an-ı Kerim'de ve bütün milletlere, bütün kavimlere Allah Teala'nın ilk günden itibaren efendim meşru kıldığı bir ibadet şeklidir. Dolayısıyla Allah'ın emri ve peygamberin uygulaması olduğundan dolayı biz de her işimizde, sadece evliliklerde değil, genelde evliliklerde Allah'ın emri, peygamberin kavliyle lafını kullanıyoruz ama ibadetlerimizin temeli Allah'ın emri ve peygamberin uygulamaları olduğundan dolayı alem-i İslam bu ibadeti kesintisiz olarak ifade etmeye devam ediyorlar.
Kurban keserken insanlar neye dikkat etmeli ve kurban kesildikten sonra ki yapılması gereken işlemler, prosedürler Dini olarak nelerdir? Bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Şimdi kurbanlık hayvanlar mübarek hayvanlardır. Biz kurban olarak işaretlenmiş, belirlenmiş hayvanlar seçkin hayvanlardır. Özel hayvanları biz kurban ederiz. En sağlıklısını kurban ederiz. Çünkü ibadetimizin bir parçası olduğu için biz aslında orada niyetimizi, ihlasımızı, takvamızı Allah'a sunuyoruz. Dolayısıyla Allah'a en iyisini sunduğumuzdan dolayı o en iyisinden kurban etmeye kalkarız. Sağlıklısını kurban ederiz. Veteriner hekimler gelirler, muayene ederler, bakarlar. Efendim belirli yaşta olanları, belirli vasıflarda olanları, böyle zayıflarını, işte düşecek gibi zayıf olanları, yürüyemeyen hayvanları, hastalıklı hayvanları kurban etmeyiz. Seçkin hayvanları kurban ederiz. Dolayısıyla bu hayvanları kurban ederken göstermiş olduğumuz hassasiyeti onun kesiminde de göstermek durumundayız. Hayvana eziyet etmeden, hiçbir şekilde onu efendim incitmeden, gözlerini bağlayarak, kesim yerine getirerek, diğer hayvanlara göstermeden, diğer hayvanlardan uzak bir yerde onu kurban ederiz. Şunu da biliriz bu arada. Allah Teala bu canlıların tamamını insanın hizmetine sunmuştur. Hayvanlar da böyledir. Bizim hizmetimize sunulmuştur ama biz bunları ihtiyacımız oranında efendim ihtiyacımıza göre tüketiriz, keseriz, istifade ederiz. Kurban Bayramı'nda da yine aynı şekilde ibadet şuuruyla, ibadet bilinciyle, tekbirlerle hani işte kurbanlıkları kınalarız, efendim saçını başını okşarız. Dolayısıyla zulmederek değil, yani onu bir an önce öldürülmesi gereken bir varlık olarak değil de adeta Allah'a olan irtibatımızı bir bölümünü, o irtibatımızın bir bölümünü biz o hayvan üzerinden sağladığımız, bizim takvamız Allah'a ulaşıyor. Allah'a kanlar, etler ulaşmıyor. Allah'ın bizim kurbanımıza ihtiyacı yoktur. Oradaki bizim samimiyetimizi biz Rabbimize ulaştırıyoruz. Onun için o esnada o hassasiyeti gösteririz. Mübarektir kurban eti de mübarektir. Kurban etini bir şifa olarak, adeta şifa olarak kabul ederiz. Dolayısıyla bu kurban etidir ha, bu başka ete benzemez şeklinde ikram ederken de öyle ikram ederiz. Dolayısıyla o hayvana da sıradan bir hayvan, kasaplık hayvan şeklinde değil de kurbanlık hayvan şeklinde bakarız. O hassasiyetimizi gösteririz efendim.
Kesimden sonra dikkat edilmesi gereken hususlar, dini vecibeler var mıdır? Yani neler yapılmalı özellikle temizlik konusunda falan?
İşte bayram günü çok dikkat etmek gerekiyor. Bayram, kurban kesilecek yerler, belirlenmiş olan yerlerde mutlaka efendim veteriner hekim kontrolünde, yine efendim valiliğimizin belirlemiş olduğu komisyonun takibinde olan yerlerde, izin verilen yerlerde kurban kesilmesi, sağlık şartlarına riayet edilmesi, bir taraftan da atıkları, kurban atıklarının da mutlaka gömülmesi, ortalıkta kan ve diğer atıkların bırakılmaması, yani Bir taraftan havaların sıcak olduğu da düşünülünce efendim mikrobik oluşabilecek, mikrop oluşacak ortam bırakılmamalı, örtülmeli, kapatılmalı. Gereken şeyler zaten tebliğ edilmiştir. Kurban tebliğine de riayet edilerek hareket edilmeli. Biz Müslüman insanlarız, temiz insanlarız. Allah temizdir, temizi sever. Dolayısıyla biz de bayramımızı da efendim bayram gibi yaşamak durumundayız. Yani bayramı bayram gibi yaşamak, kimseye zarar vermeden ibadet yapıyorum diyerken, bir taraftan ibadet yaparken diğer taraftan kimseyi incitmeden, kimsenin kalbini kırmadan güzel bir şekilde işimizi bitirmemiz gerekiyor.
Bir insan Allah için niyet edip kurban kesse ve bu kurbanlarını sadece kendine saklarsa bu kurban ibadeti hüviyetini taşır mı? Bununla alakalı yükümlülükleri de yine bize söyleyebilir misiniz?
Şöyle, kurban, bir kişi Allah rızası için kurbanını kestiği zaman o kurbanı kabul olur. Ondan sonraki etini dağıtma meselesine gelince burada başka bir ibadet daha başlıyor. Başka bir sevap alanı oluşmuş oluyor. Yani kurban bayramında iyilik yapma, mübarek bir günde iyilik yapma sevabı başlıyor bu sefer. Yani elbette ihtiyacı olan insanlar, nüfusu kalabalık olan aileler tek başına da tüketebilir. Ama bu imkanı değerlendirmek lazım. Yani kurban eti geleneksel olarak üçe dağıtılır. Bir hissesi evde tüketilir. Diğer bir hissesi komşulara dağıtılır. Diğer bir hissesi de kurban kesmemiş olan kişilere dağıtılır. Yani burada ilginç bir olay var. O da şu, komşunun kurban kesse bile azıcık bile olsa o komşulara da ikram edilir. Yani kurban etinden. Zaten biz şöyle kurban bayramı günlerinde ziyaretçiler gelir. Dolayısıyla o ziyaretçilerin gelmesiyle de bayramlaşmaya gelen insanlara da işte kurban etinden ikram etmek suretiyle o konu komşuya ikramı bu şekilde de yapmış olabiliriz. Ama hiç kesmemiş olanlar var. Mesela onlar da kurban bayramında ya bizim komşularımız kurban kesecekler, bize de verirler diye bekleyenler var. Şimdi atlarsak o zaman o kişilerin üzüldüğünü, kurban bayramında dahi kurban etine ulaşamadıklarını gördüğümüz zaman o da bizim için bir üzüntüdür. Dolayısıyla asıl olan her şey, yani biz Müslüman insanlarız, şerefli bir milletin evladıyız. Acıları paylaştığımız gibi mutlulukları da hep paylaşırız yani. İkram ederiz. Düğünümüzde ikram ederiz. Biz düğünlerimizde de ikram ederiz. Bayramlarda da ikram ederiz. Sevinç günleri vesilesiyle efendim yine ikram ederiz. Yani bir arkadaşla, birkaç arkadaş yemeğe çıktığımız zaman hep böyle lokantalarda ben vereyim kavgası yaparız. Yani ben ikram edeyim kavgası yaparız. Şerefli bir milletiz. Allah Teala bu güzel özelliklerimizi daim eylesin kıyamete kadar.
Onun için kurban etini 3 hisse yapmak en evladır. Bu şekilde zaten milletimiz bunu biliyor, uyguluyor. Allah Teala hayırlı bayramlar nasip eylesin. Ağız tadıyla, huzurlu bir şekilde, efendim kimsenin kimseyi üzmediği, dargınların barıştığı, milletimizin kaynaştığı, birbirine karşı daha merhametli davranmaya başlayacağı bayramlara Cenab-ı Hak bizi kavuştursun. Her şeyden önemlisi ahiret bayramları önemli tabii ki. Cenab-ı Hak dünyada nasıl böyle bayramlar yapıyorsak ahirette de yine birbirimizi tebrik ederek cennetin müjde olsun sana diye birbirimizi tebrik etmeyi nasip eylesin.